Merhabalar, romedya kanalına hoş geldiniz. Blogger eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size etiket nasıl yapılır, etiket menüye nasıl aktarılır? Mesela menüye tıkladığımızda şöyle göstermek gerekirse blogumuzu görüntüleyelim. Mesela uygulamaya tıkladığımızda uygulamayla ilgili paylaşılan etiketli içerikler nasıl gelir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir tane yeni yayın açalım. Yeni yayında ismimizi verelim. Yine hello diyelim şu başlığa. Rastgele bir yine hello world şöyle bir yazı yazalım. Yazdıktan sonra şimdi arkadaşlar sağ tarafta rastgele yazdım bu arada buraya arkadaşlar. Sağ tarafta etiketler bölümü var. Bu etiketi mesela ne yazabiliriz? Bu uygulama olsun. Misal diyorum uygulama veya şuradan bakalım. Mesela haber olsun. Şu haber etiketini kullanalım. Haber. Haber. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bir tane etiket virgülle ayırıp etiket daha da fazla etiket ekleyebilirsiniz bu arada. Mesela uygulama da yazabiliriz ama ben sadece tek bir etiket eklemek istiyorum buna arkadaşlar. Mesela haber etiketi ekledim. Yayınla dedim. Size bir şeyi göstermeye çalışacağım şu an. Yani çünkü herkesin de merak ettiği konulardan biri bu. Mesela bir tane yeni yayın açtım. Burayı yenilediğimde zaten bu hello yazısı gelmiş bulunmakta. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi haber etiketiyle ben bunu paylaştım. Zaten sol üstünde de haber yazıyor. Şimdi mesela ben habere tıkladığımda sadece bu haber etiketiyle paylaşılanlar son yayınlarda gözüksün. Yani hepsi burada gözüksün değil mi? Şimdi mesela habere tıkladım. Gördüğünüz gibi blocked. Niye? Çünkü biz buna URL atamadık. Daha önceki videoda da gösterdim. Hemen geliyorum. Dur sitemizi açalım şöyle. Hemen geliyorum düzen bölümüne. Düzen bölümüne geldikten sonra main menü. Buradan. Main menüde haberi buluyorum. Haber. Hemen karşısında, sol karşısında edit yazıyor. Gördüğünüz gibi edit'i yaptım. Ve gördüğünüz gibi URL kısmı boş. URL kısmını siliyorum ve siteme dönüyorum öncelikle. Sen ne paylaşmıştım? Haber. İçine girelim. Girdik gördüğünüz gibi. Şurada tag yazıyor. Yani etiket yazıyor arkadaşlar. Şurada tagı görüyorsunuz. Karşısında da haber yazıyor. Buna bir kere tıkladığımda gördüğünüz gibi arama yerine sanki haber yazmış gibi burada bir link çıkıyor bize. Bu linki kopyalıyorum. Geliyorum düzene. Sayfayı açmıştım zaten. Küçük bir sayfa açılıyor. Şurada küçük pencere açılıyor. Bu haber bölümünün URL kısmına yapıştırıyorum. Save diyorum. Kaydet diyorum. Ve dönüyorum sisteme bir kere F5 diyorum. F5 dedikten sonra, yeniledikten sonra yani geliyorum habere bir kere. Önce bir ana sayfaya tıklayalım. Habere tıkladığımda gördüğünüz gibi haber etiketiyle paylaşılanlar bizim karşımıza çıkacaktır. Şimdi mesela örnek veriyorum. Yeni yayın açalım. Bu işlemi defalarca yapmaya gerek yok. Yine mesela hello 2 Merhaba 2 yazdım mesela. Örnek yani hemen yazmak istiyorum. Hemen geçmek istiyorum buraları. Etiketi geliyorum. Haber. Mesela bak zaten önceden yazdığımız için burada çıkacaktır artık. Haber etiketiyle yayınladım. Mesela ana sayfaya geldim. Ana sayfada diğer paylaşımlarla gözüküyor. Ben sadece haberlerin gözükmesini istiyorum. Biraz önce link atamıştım. Habere tıkladığımda gördüğünüz gibi sadece ikisi geliyor. Yani menüye link atamak böyle bir şey arkadaşlar. Yani burayı, bu etiket bölümüne bu yüzden ayrı bir video çekmek istedim. Direkt geçiştirmek istemedim. Burası önemli arkadaşlar. Burayı yaparsanız eğer bu Blogger'ın temel mantığını anlayabilirsiniz. Burası bence en zor kısımlarından biri. Herkesin zorlandığı kısım yani. Adam mesela ben gördüm yani çeken zorlukları gördüm. Ben buralara tıklıyorum ama gidemiyorum hiçbir yere. Blokluyor sürekli, nasıl olacak bu, linkini nereden bulacağım bunun diye birçok soru var arkadaşlar. Soru bu kadar basit aslında. Bir tane daha yapmak için uygulama için açalım bir tane mesela. Yeni yayın. Dikkatlice izleyin arkadaşlar. İlk uygulamam. Uygulama öğreniyorum. Random yazıyorum arkadaşlar buraya. Etiket bölümüne geldim. Buraya sadece uygulama yazıyorum mesela. İşte virgülle ayırıp başka etiketler de ekleyebilirsiniz bu arada. Uygulama yazdım. Yayınla dedim. Yayın paylaşıldı. Ana sayfaya gelelim. Gördüğünüz gibi ilk uygulamam uygulama etiketiyle yayında. Şimdi mesela biz uygulamaya mesela link atamadık. Buraya tıkladığımızda blocked diyecektir muhtemelen. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi blocked. Dönelim. İlk paylaşımımız neydi? İlk uygulamam. Giriyoruz içine. Karşısında etiket, uygulama etiketine karşısındaki uygulama yazısına bir kere tıklıyoruz. Bize search label uygulama linkini atıyor. Bu linki kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya. Düzen. O kategori main menüydü. Main menüden seçiyoruz. Uygulamanın karşısındaki edit'e tıklıyoruz. Uygulamanın URL'sini bu linki yapıştırıyoruz. Save diyoruz. Kaydet diyoruz. Çıkıyoruz. Bir kere F5 atalım. Şöyle. Gelelim uygulamaya. Şimdi ben mesela biraz önce blocked diyordu. Buraya tıkladığımda artık sadece uygulama etiketiyle olanları bana gösterecektir. Çok basit bir uygulama. Yani bunu sadece izleyip geçmeyin arkadaşlar. Videoyu durdurup durdurup siz de arka planda deneyin, uygulayın ki olduğunu göreceksiniz zaten. Bu videoda size etiket nasıl açılır, etiket nasıl menüye aktarılır, tek tek nasıl ayrılır onu göstermeye çalıştım. Diğer eğitim videolarına görüşmek üzere. Videoyu like atabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.